yirmi Ocak Pazartesi itibariyle Trump göreve başlıyor. Bunun kriptoları, dünya piyasasını ve bizi nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Evet, büyük gün pazartesi günü yirmisinde göreve başlıyor. İşte piyasalar uzun zamandır, günlerdir, haftalardır Trump'ı bekliyor biliyorsun. Çünkü yani Trump'la birlikte her şey değişecek. Amerika'nın uygulayacağı politikalar değişecek. Çin'e dünyanın geri kalanına gümrük vergileri koyacak. Amerika'nın ithalat maliyeti artacak. O yurt içinde orada fiyatları arttıracak ve enflasyonu arttıracak gibi bir beklenti var. Enflasyon artarsa Fed'in faiz indirimleri duracak. Hatta acaba Amerikan Merkez Bankası Fed bu sene bir faiz arttırımı bile yapar mı piyasanın? Bunlar hep böyle şu anda endişeleri. Yani aslında böyle kaygılı girdi piyasa iki bin yirmi beş yılına. Her şey değişeceği için, enflasyon yükselebileceği için bir, bu anlattığım sebepte. Bunu olup olmayacağını göreceğiz. Yani şimdi burada en küçük adım bile bütün piyasaları, kriptoları, dünya borsalarını, dolayısıyla bizim borsamızı derinden etkileyecek. Mesela geçtiğimiz hafta Amerika'da iki tane haber çıktı. Trump'ın ekibi yüksek oranlı vergilerle başlamayacak, böyle kademeli biçimde ağır ağır gümrük vergilerini arttıracak Çin'e ve dünyanın geri kalanına diye. Onunla bir anda alım geldi. Bir anda risk iştahı arttı bütün dünyada. Bir anda toparlandı piyasalar. Ama sonra tersi yönde bir takım başka haberler çıktı. Trump kendisi bir açıklama yaptı, yalanladı filan. Şu anda aslında ne olacağına dair büyük bir belirsizlik var. Sis var. Yani geleceği göremiyoruz. Sisli bir ortam şekillendikçe ne olacağı o önümüzdeki dönemde piyasalarda elbette ciddi fiyat hareketleri de neden olacak. Bir, bir kere gümrük vergileri tarafında ne yapacak? İki, bu enflasyonu Amerika'da azdıracak mı? Üç, Fed ne yapacak? Bunlar hepsi aslında birbirinin devamı olan sorular. Ama sadece bu da değil. Gümrük vergileri tarafında ne yapacağı değil, aynı zamanda jeopolitik tarafta ne yapacağı da önemli. Herkes izlemiştir. Grönland'a ve Panama kanalına bir askeri operasyonun masada olduğunu söyledi. Yani orada Amerika'nın çıkarları olduğunu söyledi ve askeri harekat seçeneğini masada tutuyor musunuz diye sordu gazeteci. Evet dedi. Yani şimdi şaka maka hani bir şeyden bahsetti, operasyondan, bir savaş yani bunun ismi, savaştan bahsetti. E şimdi savaşların da dünya piyasaları etkilediğini biliyoruz. Altını özellikle, altını gümüşü etkilediğini biliyoruz. Şimdi bunlar nasıl etkileyebilir? Bu iki temel değişken bu. Önümüzdeki aylarda tüm piyasaları belirleyecek olan, yani bir gümrük vergileri tarafında ne yapacak? Bunun devamı olarak enflasyon Amerika'da ne olacak? Onun yine devamı olarak Fed ne yapacak? Ve ikinci soru da jeopolitik tarafta ne olacak? Yani bir anda böyle işte askeri harekat olasılığı dünyanın gündemine gelecek mi? Panama'da, Grönland'da veya İran'a yönelik olarak. O da yıllardır konuşulan bir beklenti. Yani Trump'ın gelmesi durumunda İsrail ile birlikte Amerika'nın İran'ın nükleer kapasitesini ortadan kaldırmaya yönelik bir askeri harekat yapıp yapmaya. Şimdi bu iki soru piyasalar açısından çok çok kritik. Yani acayip kritik. Eğer enflasyon yükselişe geçerse, birinci soru yükselişe geçerse ve eğer Fed'in faiz indirimleri durursa, şu anda piyasa biz bu videoyu çekerken bir faiz indirimi bekliyor Fed'den. Fed'in kendi öngörüsü son nokta planında iki faiz indirimiydi biliyorsun. Piyasanın beklentisi biraz azaldı, bire indi ama hala bir indirim beklentisi var. Yani parasal gevşeme devam edecek beklentisi var. Ama enflasyon yükselişe geçerse, diyelim ki çok hızlı biçimde Çin'e yüzde altmış gümrük vergisi koydu. Meksika'ya bu arada gümrük vergisi koymaktan bahsetti. Trump yine kendisi bahsetti. Hep Meksika Amerika'nın en büyük tedarikçilerinden biri. Yani Meksika yüzde yirmi beş mesela gümrük vergisi koyarsa Amerika'da enflasyon artacak. Diyebilir ki izleyiciler, yani bundan bize ne? Niye Trump'la başladın? Çünkü yani biz Türkiye'de bize ne adamın ne yapacağından. İşte öyle değil çünkü bizi de etkiliyor. Ya bitirmiş olduğumuz hafta Amerika'daki gelişmeler bizi Borsa İstanbul tarafını etkiledi. Biliyorsun borsada Amerika'da üfe, tüfe açıklandı Salı çarşamba. İkisi de beklentilerin altında geldi. İkisi de beklentilerin altında gelince borsaya alım geldi. Ondan sonra satış bahanesi yapıldı Borsa İstanbul'da. Yani bir kere Amerika'da olanlar bizi şu anda tekrar etkilemeye başladı. Ondan önce uzun bir dönem boyunca pek etkilemiyordu bizi, Borsa İstanbul başta olmak üzere. Ama şimdi yeniden etkilemeye başladığını gördük. Bu önümüzdeki dönemde de etkileyeceğinin bir kere işareti. Yani o yüzden önemli. Şimdi enflasyon yükselişe geçerse bu Fed'in faiz indirimlerini bitirmesi anlamına geleceği için, hatta işte o korkulanın olması ve bir faiz arttırımının belki de en azından masaya bir olasılık olarak gelmesi anlamına geleceği için risk iştahını düşürecek. İşte bu aslında hikaye. Yani hani bizi ilgilendiren kısım bu. Kripto yatırımcılarını ilgilendiren kısım da bu. Borsa İstanbul yatırımcılarını ilgilendiren kısım da bu. Ya da dünya borsalarına, piyasalarına yatırım yapanları ilgilendiren kısım da bu. Ve altın yatırımcılarını ilgilendiren kısım da bu. Fed'in faiz indirimleri durursa, enflasyon yükselişe geçerse sıkı para politikasının en azından şurada kalacağı, donacağı, yani faiz indirimlerinin şu an bulunduğu seviyede en azından bir süre için biteceği anlamına geleceği için kriptoları kötü etkiler. Amerikan borsalarını kötü etkiler. Yani risk iştahını düşüreceği için altını da kötü etkiler ve bizi de kötü, yani Borsa İstanbul'da kötü etkiler. Ama tabii bunların hepsinin kendi farklı hikayeleri de var. Yani onu da şimdi vurgulamak lazım. Kriptoları kötü etkiler. Nitekim geçtiğimiz haftalarda böyle yüksek gelen verilerin kriptoları kötü etkilediğini gördük. Mesela tarım dışı istihdam beklentilerinin çok üzerinde geldi. Önceki hafta iki yüz elli altı bin gelmişti Amerika'da. Kriptoları etkiledi önce bir, bir, bir süre boyunca. Ondan önce yine bazı başka veriler yine kötü etkiledi. Amerikan borsalarını tarım dışı istihdam daha da fena etkilemişti kriptolardan. Ama şimdi kriptolar özelinde konuşalım. Tek tek özel olarak bakalım. Kriptolara, altına, dünya borsaları, Amerikan borsalarına, Borsa İstanbul'a bakalım. Şimdi bunların hepsinin kendi hikayesi de var ama. Yani şimdi kriptolarda başka bir hikaye var. Kriptolar aynı zamanda Trump'ı kendilerine dair ne yapacağı sorusu bağlamında da bekliyor. Her şey değişiyor kriptolara dair. Her şey, ama her şey değişiyor. Biden döneminde bayağı düşmanca politikalar izlendi Amerika'da kriptolara dair ve şimdi o kökten değişecek. Kökten değişeceği bilindiği için ciddi bir rally gördük Bitcoin'de ve işte bütün altcoin'ler neredeyse. Buraya kadar beklentiyle geldi kriptolar. Pazartesi günü, yani Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte yirmi Ocak'tan itibaren bu artık gerçekleşmeye dönüşecek. Yani o beklentiler yavaş yavaş gerçekleşmeye başlayacak. Belki de hatta birinci gün Trump'ın bir dizi başkanlık kararı alacağı yönde bir beklenti var. Amerikan tarihinde böyle bir, bir gelenek var. Başkanlar ilk gün çok hızlı giriyorlar ve o kararların arasında kriptolara dair bir dizi olumlu karar olacağı yönde bir beklenti var. Bu beklenti kriptoları güçlü tutuyor.
Dolayısıyla bunu bir, bir ilk gün, birinci gün yapacak mı yapmayacak mı göreceğiz. Pazartesi günü artık şunun şurasında çok az kaldı. Ama ilk gün yapmasa bile ondan sonraki günlerde kriptolara dair bir dizi olumlu karar alınacağı açık. Bunun detaylarına girmeyelim. Zaten yatırımcılar biliyordur. Bir dizi olumlu karar geleceği için sonuçta Amerika'da diğer makro taraf, enflasyon tarafı, Fed tarafı çok da fazla aslında kriptoların moralini bozmuyor. Biraz böyle düşüşlere neden oluyor. Kar realizasyonları getiriyor. Mesela enflasyon yükseldiğinde ya tarım dışı istihdam bir miktar kötü geldiğinde falan ama orta vadedeki beklentiler çok güçlü olduğu için çok da fazla bozmuyor kriptoları. Ve ben bundan sonra da çok fazla bozmayacağını düşünüyorum. Fed bir arttırım yapar beklentisi gündeme girse dahi kriptoların elbette biraz hani bundan böyle kar realizasyonunun bahanesi edileceğini falan ama çok da fazla olumlu et, olumsuz etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Diğer tarafta işte Trump'ın kriptolara dair alacağı kararlar tarafında çok büyük beklentiler olduğu için büyük umutlar var. O büyük umutlar bence önümüzdeki üç beş ay kriptoları güçlü tutacak. Ondan sonrası artık Trump'ın ne yapacağına bağlı. Onu başka bir videoda konuşuruz ama şu anda bugün itibariyle işte iki gün sonra göreve başlayacak, beklentiler büyük. İlk gün ne yapacak göreceğiz. İlk günden çok hızlı girerse ben yükselişin hızlanacağını, ivmeleneceğini düşünüyorum. Eğer hızlı girmezse zamana yayılacağı için beklenen olumlu kararlar yine de güçlü tutacağını, tutmaya devam edeceğini yine öngörüyorum şahsen. Ama tabii ki arada kar realizasyonları doğal karşılamak lazım. Yani hiçbir şey sonsuza kadar yukarıya gitmez. Şimdi bu kriptoların hikayesi. Altına bakalım. Altın tarafında Fed'in faiz arttırımları tabii ki iyi bir haber değil. İyi bir gelişme değil. Çünkü altınla dolar birbirinin rakibi. Altına faiz, yani Amerikan faizi birbirinin rakibi. Çünkü ikisi de bir anlamda güvenli liman. Bir anlamda aslında riskli enstrümanları hedge etme, sigortalama imkanı sağlayan enstrümanlar bunlar. Dolayısıyla Fed'in ne yapacağı tabii ki altın için önemli. iki bin yirmi iki yılında zaten Fed faiz arttırımları yaptığında altın bayağı bir düşmüştü. bin altı yüz doların altına düşmüştü iki bin yirmi iki senesinde. Dolar endeksi de çok yükseldiğinde. Zinciri şöyle kuralım. Eğer Trump yüksek oranlı vergiler koyar bir anda hızlı biçimde hemen enflasyon yükselişe geçer Amerika'da ve Fed'den beklenen faiz indirimi tümüyle masadan kalkarsa, hatta bir miktar faiz arttırımı olasılığı masaya gelirse bence bu altını biraz olumsuz etkiler. Ama şimdi orada ikinci taraf var. Yani o videonun başında iki soru var dedik ya. Birincisi bu şey tarafında, yani gümrük vergileri tarafında ne yapacağı, onu enflasyon nasıl etkileyeceği. İkincisi de jeopolitik tarafta ne yapacağı. Yani bir askeri harekat olasılığı konuşulmaya başlanacak mı dünyada Trump'la birlikte? Grönland olur, Panama olur, İran olur. Bunların herhangi birinde. Eğer konuşulmaya başlanırsa tabii ki bu sefer altını olumlu etkiler. Çünkü şunu biliyoruz, jeopolitik riskler her zaman altına bir güvenli liman talebi getiriyor. Yani ne olur ne olmaz diye insanlar korkuyorlar. Aman şimdi hani ben paramı hisse senedinden çekeyim, kriptodan çekeyim, gelişen ülke varlıklarından çekeyim. Savaş çıkarsa hani onlarda sert düşüşler olabilir. Çok yüksek volatilite olur. Ben en azından hani şu endişe ortamı yatışana kadar kafamı güvenli bir yere sokayım. Neresi güvenli yer? Altın ya da Amerikan devlet tahvilleri.
Ama altın bundan çok olumlu etkileniyor. Dolayısıyla Trump'ın o jeopolitik, jeopolitik tarafta ne yapacağı da son derece önemli. Yani savaş olasılığı gündeme gelirse, gündemde kalırsa ya da bu altına yarar. Ama tabii altın tarafında şunu da söylemek lazım. Orada bir ikinci bir olasılık var bence. Yine jeopolitik taraftan devam ediyoruz. O da Rusya-Ukrayna savaşı bir anda biter mi? Rusya-Ukrayna savaşını eğer Trump bir anda bitirme başarısını gösterirse, seçim kampanyasında bunu yapacağını söyledi ama ben çok şüpheliyim şahsen. Ama bu konuda başarılı olursa, çok hızlı biçimde savaşı bitirirse Rusya-Ukrayna savaşı, bu tabii ki insanlık için iyi olur. Çok güzel bir gelişme olur. Bizim için, Türkiye için ayrıca iyi olur. Burnumuzun dibi ve çok yeni bir, yani burnumuzun dibi barış doğar ve Türkiye'nin ekonomik gelişimine tabii ki olumlu etki yapar. Ukrayna'nın, Rusya'nın normale dönmesi ama altını olumsuz etkiler. Çünkü savaşın bitmesi demek, çok büyük bir savaş var orada. Yani yüz binlerce insan öldü ve nükleer saldırı seçeneği hep masada kaldı. O da altının da bir prime yol açtı. O Rusya-Ukrayna savaşının bir şeyi var altın üzerinde. Altın fiyatında bir etkisi var. Savaş eğer bir anda biterse bu sefer altını olumsuz etkiler. Dolayısıyla bu yeni dönemdeki belirsizliklerden biri de bu. Yani Rusya-Ukrayna savaşı ne olacak? Altın tarafında altının ne yöne gideceğini bu sorular belirleyecek. Ben kendi tahminimi ekleyeyim bu arada. Hani yeri gelmişken çok hızlı biçimde. Ben Rusya-Ukrayna savaşının çok hızlı biteceğini düşünmüyorum. İki tarafta da çok maksimalist pozisyonlar var. Yani Ukrayna'da çok milliyetçi bir iktidar var ve bir karış bir toprak vermek istemiyorlar. Kaybettikleri toprakları da vermek istemiyorlar Rusya'ya. Rusya'da çok fazla beklentileri var filan. Onların böyle bir noktada buluşmaları çok zaman alacak bence. Ben bu sene olabileceğini düşünmüyorum. Yani açıkçası biraz hani umutsuzum, karamsarım. Okuduğumda çok abartılı beklentiler, istekler olduğunu görüyorum iki tarafta da. Amerikan borsaları açısından Fed'in yapacağı çok kritik. Fed'in eğer faiz indirimlerin biteceği anlaşılırsa, hatta bir faiz arttırımı gündeme gelirse o Amerikan borsalarında ne zamandır beklenen bir türlü gerçekleşmeyen ciddi düzeltmenin gerekçesi olabilir. Çünkü mesela geçen hafta biliyorsun Amerika'da enflasyon çekirdek taraf beklentinin altında geldi. Süper. Bayağı bir yükseldi o gün Nasdaq. yüzde ikiden fazla çarşamba akşamı Türkiye saatiyle Nasdaq'ta bayağı bir yükseliş gördük. Sebebi buydu. Enflasyon beklentinin altında gelmesi çekirdek taraf Amerika'da. O Amerikan borsalarına yaradı, dünya borsalarına yaradı. Bize de hatta bir miktar yaradı. Şimdi gelelim bize, Borsa İstanbul'a. Jeopolitik taraf, Amerika'nın enflasyon tarafı bizi nasıl etkileyecek? Eğer enflasyon yükselişe geçerse ve Fed'in faiz indirimleri biter ve faiz arttırımı olasılığı masaya tekrar gelirse bu Borsa İstanbul için pek iyi olmaz tabii ki. Çünkü bütün dünyada risk iştahını azaltır. E biz de zaten böyle hani etkileniyoruz bunda. Yani böyle zaman zaman Türk Borsa İstanbul kendi kaderini ayrıştırıyor dünya piyasalarından. Kendi burnunun dikine, yani hiç dünya yokmuş gibi davranıyor. Türkiye'nin kendi gündemiyle hareket ediyor. Ama bazen de son dönemde olduğu gibi, son işte bir, bir birkaç aydır gördüğümüz, özellikle son birkaç haftadır gördüğümüz gibi dünya borsaları çok etkili, etkiliyor Borsa İstanbul'u. Şu anda çok etkilediği bir sekanstayız ve bundan sonra da bence çok etkilemeye devam edecek. Yani dünyadaki o risk iştahı meselesi çok etkilemeye devam edecek. İkinci taraf, yani o jeopolitik risk tarafı bizim açımızdan önemli. Orada tabii bizim için başka bir değişken var Borsa İstanbul için. O da Suriye meselesi.
Şimdi Trump yine orada da ana değişken Trump parametre. Biliyorsun yani yine bütün izleyicilerimiz izlemiştir mutlaka. İşte hani Ankara, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı çok sert ultimatom verdi Suriye'nin kuzeyindeki güçlere, S D G'ye ve aslında o ultimatomdan şeyi çıkarmak mümkündü. Yani hani ya siz bir, bir dizi şey koşul söyledi Fidan, ya bunları yerine getirirsiniz ya da biz bunu yerine getiririz. Yani o da bir askeri harekat seçeneğini ima etti, masaya koydu. Şimdi askeri harekat seçeneği var ama ya burada Ankara'nın Trump'ı beklediği de belli. Trump bekleniyor. Trump gelecek. Trump'la bir, mutlaka bir müzakere olacak. Ankara ile Washington arasında. Belki Erdoğan'la iki devlet başkanı arasında bir müzakere olacak. Oradan ne çıkacağı çok kritik. Yani oradan Ankara'nın taleplerine Amerika'nın onay vermesi sonrasında bir harekat olacak mı? Askeri harekat olur mu? Ya da askeri harekata gerek kalmadan Ankara'nın talepleri işte yerine gelir mi? Yerine getirilir mi Suriye'nin kuzeyinde? Bu önemli. Yok ama eğer bir askeri harekat olursa tabii ki bir miktar olumsuz etkiler Borsa İstanbul'u. Yani başlangıçta en azından. Ondan sonra harekat seyrine bağlı. Çok uzun sürmez herhalde. Trump'la Ankara tarafında şey de önemli. Yani bu Suriye meselesi kritik ama sadece o değil. Aynı zamanda oradaki sembolik bir takım jestler filan da bence borsayı etkiler. Yani şöyle mesela biliyorsun Biden döneminde Cumhurbaşkanı Erdoğan hiç Washington'a bir resmi ziyaret yapmadı. Belli ki yapamadı. Yani Biden istemedi. Ama şimdi mesela bu yeni dönemde Trump'ı ilk ziyaret edecek acaba devlet başkanlarından biri Erdoğan olur mu? Ya da başka bir uluslararası zirvede iki lider hani el sıkışırlar, böyle çok hani böyle geçmişte Trump'ın ilk döneminde olduğu gibi hani böyle dostane mesajlar verirler mi? Yani hani o vücut dili bile bence o tip görüşmelerde Borsa İstanbul tarafından fiyatlanır. Yani oradan böyle iyimser mesajlar çıkartırsa piyasa, yani hani piyasayı da öngörmek mümkün değil ama piyasa çıkartırsa bu bence olumlu etkiler. Yani dolayısıyla bu Trump'la Erdoğan arasında nasıl bir ilişki olacağı önümüzdeki haftalarda bir görüşme olup olmayacağı, o görüşmede hani iki liderin birbirine sarılıp sarılmayacağı dahi bile bence Borsa İstanbul açısından önemli. Borsa İstanbul tarafında da Trump önemli. Yani Trump gördüğün gibi aslında altın için kritik, Bitcoin için kritik, Amerikan borsaları Nasdaq için kritik ve bizim Borsa İstanbul için kritik. Yani bütün aslında şu anda bütün varlıklar açısından gerçekten çok kritik. Yani dolayısıyla bu yirmi işte pazartesi başlıyor. Ondan sonra ne yapacağı piyasaların yönünü belirleyecek. Yani benim kişisel tahminim de şey açısından altın için söyledim. Yani altında jeopolitik riskin ben altının güçlü tutmaya devam edeceğini düşünüyorum. Şey tarafında Amerikan borsalarında enflasyon o büyük bilinmez. Ama benim yine tahminim orada da hani şahs naçizane bir tahmin yapayım. Amerika yani Trump'ın baltayla girmeyeceğini düşünüyorum dünya ticaretine. Yani yüzde altmış vergi demişti kampanyasında. Yani onu Damokles'in kılıcı gibi sallandıracak Çin üzerinde ama muhtemelen pazarlık yapacak ve yani daha düşük gümrük vergileriyle başlayacak. Zaten bu yeni Hazine Bakanları var. Steve Bessent eski bir hedge fund yöneticisi, Trump'ın Hazine Bakanı. Onun işte böyle daha kademeli gümrük vergilerinden yana olduğu yönünde özel haberler çıktı Amerikan medyasında. Muhtemelen onlar öyle yapmak istiyor. Yani çok böyle daha ilk günden her Şeyi bozmak istemiyorlar. Bence Trump da iş adamı sonuçta. O da bence öyle yapacak. Yani orada da böyle çok çok büyük bir risk aslında Amerikan borsası tarafında görmüyorum ama Amerikan enflasyonunu da böyle çok hani yani binlerce değişkene bağlı. Yani o kadar çok iddialı tahmin yapmak da mümkün değil tabii. Hele İstanbul'da, yani burada şu an Maslak'tayız oturduğumuz yerden. Ama bizi de yani Trump bizim açımızdan da önümüzdeki ayların bence en kritik değişkeni. En, yani en, en azından üç ay için diyelim. Şubat, Mart, Nisan için en kritik değişken bizim içimiz içinde, borsa içinde Trump ve Trump'la Suriye meselesi. Ankara'nın Suriye konusundaki tavrı ve Erdoğan-Trump ilişkisi. Ondan sonrası tabii bu arada bir de ikinci bizim, yani bugünkü videoda çok giremedik. Belki başka bir videoda gireriz. Tabii ikinci ana tema da bizim piyasamız açısından, tabii ki sadece Trump değil yani elbette. Bizim piyasamız açısından da en kritik ikinci ana tema da faiz. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi bizim Merkez Bankası da faiz indirimi yapıyor biliyorsun. Tıpkı Amerika'da olduğu, dünya piyasalarında olduğu gibi bizim piyasamız açısından da bizim Merkez Bankamızın faiz indirimlerine devam edip etmeyeceği, durup durmayacağı, bir faiz arttırımı daha hiç bence küçük bir çok yani ihtimal dışı Türkiye'de ama yani hani teorik olarak o da bir olasılık. Yani bütün bu sorular tabii ki yani faizin ne hızla indirileceği Merkez Bankası tarafından, sene sonunda nerede olacağı, Borsa İstanbul'u ve Türkiye yurt içi bütün mal piyasalarını, konut dahil, ikinci el oto piyasası dahil belirleyecek olan ana hikaye. İkinci ana hikaye de bu.
Barış Bey, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için. O zaman bir sonraki bölümde Türkiye'yi etkileyebilecek diğer faktörler üzerine.
Evet, fa- faizi biraz daha konuşuruz. Konutu, otoyu konuşuruz.
Evet.
Bir de o arada herhalde Trump'ın ilk günlerinde ne yaptığı da belli olmuş olur.
Evet.
Biraz on, onun da yani ondan sonrasına dair bize ne söylüyor, işaret ediyor. Onu anlamaya çalışırız birlikte.
O zaman bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.